Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimize güncel görünüm bu şekilde. Biliyorsunuz bir yükseliş yaşanmıştı dün. Ee, insanlar gaza geldi vesaire. Büyük resimden değerlendirdim dünkü videomu. Yani birçok gösterge negatif olduğumuzu söylüyor. Yani büyük resimde bir toparlanma yok. Kısa vade bir tepki yükselişi olarak görülüyordu. Ve ardından da sert bir düşüş geldi arkadaşlar. Yani bu yükselişte insanları gaza getirdiler. Şimdi olması gerektiği hareketleri yapıyor. Yani izliyoruz sessizce. Daha henüz alım yapılmadı. Sessizce takipteyiz arkadaşlar. Ee, nereye yükseldi, nereye düştü? Bakın bizim dirençlerimiz hala duruyor. yirmi bin dört yüz elli seviyede direncimiz vardı biliyorsunuz. Oraya kadar yükseldi turuncu çizgi. Daha sonra daha önceki kesik çizgilerimize kadar geriledi. Yani aslında biz bu hareketi ne zamandan beri yapıyoruz? on üç Eylül'den beridir biz bu bantta hareket ediyoruz arkadaşlar. Şu bantta hareket ediyoruz. Yani kritik desteğimiz on sekiz bin dört yüz elli idi bizim. Oradan da tepkiyi aldı arkadaşlar. Altında dört saatlik kapanış lazım ki aşağıya kırabilsin. O zaman da on yedi bin beş yüz bölgeleri hedef haline gelir. Belki daha da aşağıları zaman gösterecek ama orayı kırarsa yeni bir dip yapmış olacak. Ve bu da daha da diplere gidebileceğimizi söyler arkadaşlar. Neyse, direnç olarak şu an on dokuz bin altı yüz seviyesi var karşımızda. Daha sonra da yirmi bin beş yüz seviyelerini takip edeceğiz yeniden. Diğer grafiğimize gidelim. Simetrik üçgen. Arkadaşlar bu grafiği çorba yaptılar gördüğünüz gibi. Yani tertemiz bir üçgen vardı burada. Aşağıya kırıldı. İnsanlar düşüş beklerken yukarı kırdırdılar. Daha sonra tekrar aşağı filan. Yani e, saçma sapan şeyler yapıyorlar. Bu simetrik üçgene şu an güvenmiyorum ben. Üçgenin de bakayım şurada alt üst çizgisinde tepki almış. Gördünüz mü? Mesela şunu kaldırayım ben. Şu çizgiyi. Şunu da kaldırayım. Yani şöyle bir trend çizgimiz var en azından. Onun da alt çizgisinden döndüğünü görüyoruz. Yani eğer biz bu çizginin altında kapatırsak, kabaca şöyle yapalım. on sekiz bin dört yüz elli altında kapatırsak bu trend çizginin de altında kapatmış oluruz dört saati. O zaman iyi bir düşüş bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Devam edelim. Diğer taraftan dolar endeksi var tabii ki karşımızda. Mesela dolar endeksi yeniden yükselişe geçti. Bu grafiği bir süredir izliyoruz birlikte. Direncimiz neydi? Mavi çizgiydi. Ve mavi çizgi üzerinde tutundu arkadaşlar. Dün de söyledik hala tutunuyoruz diye. Desteğimiz yüz on iki seviyesiydi. yüz on iki doksan üç. Ora kırılmadıkça yukarı denemeler devam edebilir. Normalde arkadaşlar dolar endeksinin hedefi yüz yirmi seviyelerinde.
Normalde hedefi orası. Bakalım hemen mi gidecek, geri çekilip mi gidecek? Yani oralar hedeftir diye düşünüyorum. Şu an dolar endeksinde yeni dip diyebileceğimiz yer şurası olur. Yeni destek. Burayı takip edeceğiz. Biraz kaydırayım. yüz on üç nokta otuz beş. Oranın altında dört saatlik kapanış gelirse hem yükselen trendin altına girer hem de yatay desteği kırar. O zaman arkadaşlar yüz on bir nokta seksenlere gevşeme görülür. Ve Bitcoin'de de pozitif bir hava verir. Ama yoluna devam ederse böyle tahminim Bitcoin'de düşmeye devam eder. Gelelim ana düşen trendimize. Dün oraya çok yaklaştık arkadaşlar. İğne geldi gördüğünüz gibi, az bir şey kaldı. Tekrardan düşüşe geçti. Yani oranın da önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle yirmi bin sekiz yüz seviyelerinde bugün üzerine atıp günlük kapanış yapmamız gerekebilir. O zaman yükseliş bekleyebiliriz. Ama bu olmadıkça da e, gaza gelmemek gerekiyor. Devam edelim. E, kısa vadeli kanalımızdaki son durum. Bakın arkadaşlar, bu gri çizgiyi bayağıdır çizdik biz biliyorsunuz. Kanal kırıldı, retest yapıldı. Ondan sonra düştü. Bu gri çizgi üzerinde günlük kapanış yaparsa tekrar kanala doğru gidebiliriz diye uzun süredir anlatıyorum arkadaşlar. Dün üzerine iğne gelse de bakın kapanış çok altında geldi. Gördünüz mü? Çok altında geldi ve bu kanalın hedefi on altı bin dolar. Yani tahminim on yedi bin beş yüzler kırılırsa on altı bin dolar yolculuğu başlar. Ama biz yirmi bin yüz elli üzerinde gün kapatmamız gerekiyor ki tekrardan kanala doğru bir yükseliş yaşayabilelim. Gördük mü bunu da? Görmedik. Demek ki hala negatifiz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar en önemli grafiklerden biri bu şu an için. Aylık grafiktir. Bir süredir değiniyorum. Bakın arkadaşlar, biz şu an şu bandın dışında hareket ediyoruz. Ne bu band? yirmi, iki bin on yedide rally yaptı Bitcoin, yirmi bin dolara gitti. O yirmi bin dolar iğnesi bura. Ve o ay kapattığı mum burası. Gördünüz mü? Diğer ayda oradan açıyor mesela. Şöyle bir yatay çekiyorsun. Daha sonra üç bin dolara düşüyor. üç bin dolardan on dört bine mini bir rally yaşıyor. Ve tam da o çizgiden dönüyor. Bir daha geri çekiliyor. Bir daha gidiyor. Kapanışını tam orada yapıyor. Yeni mumu tam orada açıyor. Yani çok noktadan teyidi var. Ve orada da bir fincan kulp formasyonumuz oluyor. Ve hedefine gidiyor. Yani çok önemli destek. Onun üzerinde bir direnç var. O da yapılan iğnedir bana göre. Yani on dokuz bin altı yüzlerde şu an hemen hemen. Borsadan borsaya değişebilir. Yani biz bu bandın içine girmeyeceğiz arkadaşlar. Bu bandın içine girersek on üç bin sekiz yüzlere doğru gevşeme görülebilir. Şimdi günümüze gelelim. Dün tekrar yeşil mumla üzerindeydik, değil mi? Şu an bakıyoruz bir günde bir daha altındayız.
Yani biz kapatmayacağız. Nerenin altında? on dokuz bin beş yüz doksan altında ay kapanışı yapmayacağız. İki gün kaldı arkadaşlar. Hani bunu yaparsak hani bence gelecek yani. on üç bin sekiz yüz bölgeleri gelecek. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim görüşümdür bu. Ee, siz ke- kesinlikle ben böyle düşünüyorum, kesin böyle olacak diye düşünmeyin. Hani öyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani teknik açıdan. Ama yanıltırlarsa bizi vesaire bilemem tabii ki. Ama bilin ki bu kırılımın hedefi normalde orasıdır. Bakalım neler olacak. Aylık kapanışta tekrar üzerinden geçeceğiz. Gelelim ana kanalımıza, on yıllık kanalımızdaki görüntüye. Biliyorsunuz tarihi kanalımız buydu bizim. Yakınlaştırıyoruz. Kanal kırıldı arkadaşlar. Bundan bir, bir buçuk ay önce kırıldı. Yeşil çizgi bizi tutuyordu. O da kırıldı. Geçen hafta bir retest yaptı. Bu hafta bir daha bir retest yaptı. Son yükselişte yeniden retest yaptı ve geri çekildi. Ve kırmızı mumlarla yola devam ediyoruz arkadaşlar. Ve unutmayın, Bitcoin dip yaptığında en dip kapanışı bin dokuz yüz otuzdu ve biz bu haftayı arkadaşlar bin sekiz yüz altmış, on sekiz bin altı yüz seksende yaptık. Yani alçalan dip yaptık biz, gördüğünüz gibi bakın. Bunu ilk defa gördük. Bugüne kadar her yapılan diplerde oradaki en dip kapanış en dibimiz oluyor. Bir daha alçalan dip yapılmıyor, gördünüz mü? Ama burada yapılmış. Hani bu da benim için tehlikeli bir sinyaldir açıkçası. Devam edelim. üç aylık kapanışımızda iki gün kaldı arkadaşlar. Bu da çok önemli. Niye önemli? Şu sarı renkli ortalama tarihten beri hiçbir zaman kırılmadı. İlk defa kırılacak belki de. iki gün kaldı. Nasıl bir sonuç vereceğini hep birlikte tecrübe edeceğiz. Daha önce tecrübemiz yok. Ama atıyorum saatlikte bile bir çizgi kırıldı mı düşüyorsa üç aylıkta bir kırılımı siz düşünün arkadaşlar. Yani önemli, önemli. Diğer taraftan da aylık kapanış var bugün. Şöyle göstereyim. Orada da arkadaşlar bakın e, hiçbir zaman tam mum bir şekilde kırmızı ortalamanın altında aylık kapanış gelmedi. Yani M A elli. Bakın şöyle göstereyim. Tarihten beri bu M A elli kırmızı çizgi hiçbir zaman kırılmamıştı. Gördünüz mü? Hiçbir zaman kırılmamıştı. İlk kez burada kırıldı. Ama normalde tekniğe göre tek bir mum kapatması yetmiyor. Bir de tam mum kapatması lazım altında. Ne oluyor? Diğer hafta üzerinde kapatıyor. Ne oluyor? Diğer hafta altında kapatıyor. Şimdi ne oluyor? Komple mumla birlikte altında kapatabilir. Hani bunu görürsek sıradaki hedefi bunda da on iki bin beş yüz seviyelerinde ama her ay eğim veriyor arkadaşlar. Yani en azından böyle bir kapanış gelirse on üç bin potansiyeli var. on üç bin sekiz yüz potansiyeli masaya yatar arkadaşlar.
Öyle söyleyeyim yani. Haftalıkta da sıkıntılı durumlar var biliyorsunuz. Mavi ortalama tarihten beri ilk defa beyaz aşağı kesti. Dead cross diyoruz biz buna. Ve sarı da Eflatun'u tarihten beri ilk defa aşağı kesti. Yani on üç yıllık tarihinde bunu hiç yaşamadık. Yani bunlar da dikkatli olun diyor açıkçası arkadaşlar. Şimdilik gaza gelmeyeceğiz. Sabırla bekleyeceğiz. Belki buradan tepki alır. Şansını denemek isteyen varsa on sekiz bin dört yüz elli altına dört saat kapattı mı nakite geçer. Yani hadi stopunu on sekiz bin iki yüz elliye koydun diyelim. yüzde iki nokta yedi zarar edersin. Dileyen o şekilde şansını dener. Stopu patlarsa da yapacak bir şey yok. Dileyen tehlikenin geçmesini bekler güvenli alım satımlar için. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur.